Dur çık çık.
Kanka ne yapıyorsun?
Deponu fullleyeyim mi?
Sen maaş aldın mı?
Deponu fullleyeyim mi?
Fulle.
Vallahi gel fullleyeceğim hadi.
Siktir lan.
Allah çarpsın.
Ciddi mi?
Vallahi.
Bayram harçlığı mı?
He.
Satar mı? Satmaz ya. <laughs> O kadar da değil yani. <laughs> Siz de adamı iyice şey ettiniz ha.
Ben doldurayım mı?
Abi benim depoyu fuller misiniz?
Ben fullleyeyim mi? Şey, Benzini ben dök.
Fulle. Kanka ya, biliyor musun?
Bu debriyaj.
Gel öğret.
Fren değil mi?
Gel gel sana öğreteyim. Oğlum bunu ben de bilmiyorum amına.
Sağ olması şey yani.
Ne kadar olsun?
İyi abi.
Doldu ya.
Doldurabildiğin kadar doldur abi, bu ödeyecek. Ya senin Allah belanı versin çocuk. Gitti 100 lira.
Yolladım buraya.
Şöyle çeker mi lan?